Tamam, bana geldi.
Beni abimle mi mecbur edeceksin?
Kolay da o vardı.
Seninle asla evlenmeyeceğim Kuzgun.
Amma büyüttün ha. Alt tarafı abin için kıytırık bir imza atacaksın o kadar. Kağıt üstünde yalandan bir evlilik olacak. Merak etme. Neticede Rıfat'ın kızısın. İstesen de karım olamazsın.
Senden nefret ediyorum.
İlgilenmiyorum. Yarın Yıldırım nikahıyla evleneceğiz.
Yoksa ne olur?
Ali ölür. Dünyada bir çamurdan kurtulur.
Bana bak. Eğer abime zarar verirsen,
Ne yaparsın? Öldürür müsün beni?
eğer ona zarar verirsen, yemin ediyorum Kuzgun her şeyi yapabilirim.
Olur olur yaparsın. Yarın sabah 9'a kadar mühlet sana. Git bir posta ara abini. Umudunu kaybedince gel. Şu formalite işleri halledelim.
Başaramayacaksın.
Fazla önemsiyorsun kendini. Ben de çok meraklı değilim. Olsaydım çoktan evlenmiştik. Babanı cezaevine göndermekten daha kolaydı. Ben istemedikçe bana zarar veremezsin. Anla artık. Sen söylersin, ben yaparım. Hadi Dila. Bak 50 tane işim var. Abini arayacaksın, bulamayacaksın, sonra kara kara düşüneceğim falan bir sürü iş hadi.
Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum Kuzgun.
Söylemiştin.
Seni sevdiğim için kalbimden de nefret ediyorum. Duydun mu beni? Kalbimden nefret ediyorum.
Bağırma, sesin kısılacak. Yarın evet derken lazım.
Bu söylediklerini teker teker ödeteceğim sana. Teker teker. Çekil önümden. Dila! Şimdi oh olsun diyor musun Meryem teyze?
Emin ol, Kuzgun'a rağmen onu korumak için her şeyi yaptım. Her şeyi. Ama oğlunun babamdan bir farkı yok, haberin olsun.
Ne söylüyorsun sen?
Eğer Kuzgun onunla evlenmezsem abimi öldürecek. Sırf o rezil dünyaya giriş bileti alabilmek için. Bu savaşı ben başlatmadım. Sorumlusu da ben değilim. Ya 20 yıl önce çocuktum ben. Bak yine zorunda bırakılıyorum. Ben hep sevdiklerimden vuruluyorum Meryem teyze. Beni hep sevdiklerimden vuruyorlar.